Hanımlar, beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. Baran Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Ben mühendisim.
Evet.
Yabancı bir yazılım şirketinde çalışıyorum.
Çok güzel. İş dışında ne yapıyorsunuz?
Kızım var. 13 yaşında tenis oynuyor.
Ah. Allah bağışlasın. Ne kadar güzel.
Performans tenisi oynuyor. Yani 14 yaş altında.
Performans tenisi ne demek?
Yani şöyle tenis sisteminin içerisinde. Yani gitse gidebilir ama gidebildiği yere kadar.
Evet.
Yani şu anda yerel federasyon oynuyor.
Aa, ne güzel.
Tenis Europe turnuvaları oynuyor.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram iyi.
Evet.
Yani İngilizce biliyorum, İspanyolca biliyorum. Birazcık İspanyolcaya hafif hafif çeviri yapmaya çalışıyorum. O aralarda böyle bazı kelimelerin daha fazla anlamını öğrenmiş oldum.
Güzel. Yalnız mı geldiniz?
Yalnız geldim, evet.
Buyurun, selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Selam, bütün halkımıza selam göndermek istiyorum.
Bütün halkımıza. Tamam.
Evet, nasıl olsa bayram yeni geçti.
Ha.
Göreceğimizi gördük, görmeyeceğimize aradık falan.
Daha ne? Bununla mı uğraşacağız? Çok güzel.
Halkımıza yolluyorum.
Halkımıza yolluyoruz.
Evet.
Çok güzel memleket sevdalısı bir Baran Bey ile beraberiz.
Aynen öyle vallahi.
Baran Bey, o zaman başlayalım mı?
Tabii.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Genellikle hastalık etkisiyle artan vücut sıcaklığı.
Ateş.
Ateş doğru cevap. Yine dört harfli, Arapça kökenli müzikten geliyor bakalım. Bir müzik eserini oluşturan notaları sese çevirme.
Harf alayım.
Tabii. C.
İcra.
İcra doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Kafkas dilleri kökenli bir sözcükmüş. Kısmen gastronomiden geliyor. Bu kısmen falan değil. Laps diye gastronomi. Gelsin bakayım. Özel bir maya kullanılarak sütün fermente edilmesiyle elde edilen tadı ekşimsi ayrana benzer bir içecek. Hayır hayır değil.
Kımız diyesim geldi. Harf alayım.
Aldık efendim. F.
Harf alayım.
Mideye falan iyi gelir.
Kefir.
Kefir doğru cevap. Yine beş harfli Arapça kökenli tek kelime bakalım. Yarım küre biçiminde olan ve yapıyı örten dam.
Kubbe.
Kubbe doğru cevap. Altı harflilere geçtik. Fransızca kökenli yine tek kelime bakalım. Yemek yemek ve eğlenmek için kırda, çayırda yapılan günübirlik gezinti.
Piknik.
Piknik doğru cevap. Yine altı harfli, yapım eki almış bir sıfat. Gelsin bakayım sorusu. Tek düzeliği veya kasvetli oluşu sebebiyle insanda bıkkınlık, isteksizlik, huzursuzluk uyandıran.
Harf alayım.
Buyurun alın. Çok basit düşünün Baran Bey. Tek düze yani.
Gelmedi. Harf alma hakkım da var. Harf alayım.
Tabii. I. Tek düze bir şey sizi ne yapar? Yani harf aldırırmış meğer.
Harf alayım. Gelmedi şu anda. Sıkıcı.
Sıkıcı doğru cevap.
7 harflerdeyiz efendim. Farsça kökenli tek kelime bakalım. Boşuna, amaçsız, faydasız anlamına gelen Farsça kökenli bir söz.
Harf alayım.
Tabii. H.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Y.
Beyhude.
Beyhude doğru cevap.
Çok güzel yerden geldi aslında.
Ne?
Çok güzel yerden geldi.
Güzel yerden geldi.
<laughs>
Evet, yapay zeka size iltimas geçmiş gibi.
Evet, yazılım sektörü.
<laughs> Tanıdı sizi belki.
Aynı sektörden <laughs> dünya küçük dedi, işimiz düşer.
<laughs>
<laughs>
Belki de. Şimdi 2900 puanımız var. Yarışmanın tam ortası burası. Gayet iyi bir puan. 2 dakika 32 saniye süremiz var. Rahat rahat son soruya kadar görebileceğiz demek bu. 24 harf daha alabilirsiniz. Bu 24 harf daha almak zaten sizin rahat rahat birinci olabilmenize yardımcı olabilecek bir şey. Sadece dikkatli olacağız. Gaza gelmeyeceğiz falan filan gibi.
Basmak yok ya. Biraz düşünelim.
<laughs> Bir düşüne düşüne. Efendim 7 harflerle devam ediyoruz. İki kelime istediğimiz cevap mastarla bitiyor. Bakalım. Bir işe girişmek, teşebbüs etmek veya yardım etmek anlamlarında kullanılan bir söz.
El etmek, el etmek.
Ne? E değil.
El vermek, el.
Hayır, hayır.
Harf alayım.
Şimdi tabii buyurun. T.
El atmak.
El atmak doğru cevap.
El etmek de aynıydı. Niye T çıkınca el atmayı bildik bilmiyorum şu an.
Gerçekten enteresan.
<laughs>
El etmek zaten böyle şey, durdurmak gibi.
Evet, doğru.
Yani.
El vermek olabilirdi de.
Evet.
Evet.
Efendim 8 harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Osmanlı döneminde astronomi ve astroloji ile ilgili işlere bakan sorumlu.
Harf alayım.
Aldık efendim. C.
Harf alayım.
Tabii. C.
Harf alayım.
Tamam. Ü. Baran Bey alalım.
Harf alayım.
Astronomi ve astroloji ile ilgileniyorsa müneccim doğru cevap.
Ha, müneccim. Şeye falan gitti aklım. Ali Kuşçular yok bilmem.
Ha.
Böyle gözlemevi falan öyle astronomiye gitti aslında.
Ay nerelere gitmişsiniz. Efendim devam ediyoruz 8 harflerle. 2 harfli mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Bir yerde ileri geri gezinme.
İki kelime mi dediniz?
Hayır.
Tek kelime dediniz.
Tek kelime. 2 harfli mastarla bitiyor.
İki harfli mastarla.
Evet.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. D.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. M.
Adımlama.
Adımlama doğru cevap.
9 harflilere geçtik. Bitki biliminden geliyor iki kelime. Bakalım soruya. Adını mensup olduğu aileden alan, çiçekleri soluk pembe ve beyaz, yemişi de parlak kırmızı renkte olan bir bitki.
Harf alayım.
Aldık efendim. G. Güzel yerden geldi.
Yaban gülü.
Yaban gülü doğru cevap. 9 harfli yine istediğimiz cevap. Birleşik bir kelime, aynı zamanda da bir sıfatmış. Gelsin bakalım. Özensiz, dikkatsiz ve kaba saba yapılmış olan.
Harf alayım.
Aldık efendim. S.
Harf alayım.
Aldık efendim. T.
Harf alayım.
Bir tane daha aldık. A.
Sallapati.
Sallapati doğru cevap. 10 harflilerdeyiz. İki kelime istiyoruz cevap olarak ve mastarla bitiyor bakalım. Başkalarının önünde utanç verici bir hale girmek.
Harf alayım.
Aldık efendim. Çok basit düşünün.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. L.
Rezil olmak.
Rezil olmak doğru cevap. Son soru Baran Bey. 33 saniyeniz ve 10 tane harfiniz var.
Hepsini alsam.
Rahat rahat artık. Hepsini alsanız bir saniye arttırmanız lazım. Efendim iki kelime yine istediğimiz cevap ve mecaz anlam. Gelsin bakalım. Zihinsel yorgunluk sonucu düşünmeyi bırakıp tam anlamıyla rahatlamak için ayrılan dinlenme süreci
Kafa dinleme.
gibi bir şey.
İstirahat. Harf alayım.
Aldık efendim. T.
Kafa çatmak.
Hayır.
Harf alayım.
Dinlenme süreci nedir efendim?
Harf alayım.
Aldık efendim.
Harf alayım.
Oh.
Harf alayım. Harf alayım. Artık durdurdum. Kafa tatili.
Kafa tatili doğru cevap. Baran Bey gerçekten bütün harfleri aldınız neredeyse.
Yok, gerçekten gelmedi. Tatil hiç gelmedi. Bana çok böyle kısa süreli böyle fiesta, miesta gibi bir şey geldi yani.
Gerçekten.
Öyle o anda.
Ha, siesta.
Niye bilmiyorum yani.
Siesta siesta diye bitirseydiniz.
<laughs>
7100 puan aldınız Baran Bey. Gerçekten bütün yarışmacılar, bugünkü bütün yarışmacılar için aynı şeyi söyleyebilirim sevgili izleyenler. Aslında hepiniz bence daha yüksek puanlar alabilecek yarışmacılarsınız ama bugün bir şey oldu. 7100 ile hafta finaline giden kaç yarışmacımız oldu ki bizim?
Çok nadir oluyor gerçekten. Yani oluyor ama çok nadir oluyor.
Evet.
Çok tebrik ederim.
Çok sağ olun.
Bekliyor muydunuz?
Yani 7000 7000-7500 arası yaparım diyordum ama hani birinci olurum demiyordum.
Çok gazlamışlar sizi arkadaşlar ama. Evet.
Çünkü bazen hani yarışmaları izlediğimde benden daha iyilerini görüyordum yani.
Hı hı. Evet. Haklısınız.
Ama hiç belli olmazdı yani. Şu anda
Evet ve gayet de güzel bir sonuç aldınız. Hafta finaline gideceğiz beraber. Bir de kitap armağanımız var size. Tabii ki diğer yarışmacılarımıza da var.
teşekkür ediyorum.
Bütün yarışmacılarımızı bir alkışlayalım lütfen. Çok eğlenceli bir akşam oldu.